Tanrım, ikimize de her zaman doğru yolda yürüyebilme gücü ver. Alnımızın teriyle para kazanabilelim.
Bana istemeden her şeyi verdin Tanrım. Yalnızca bir tek şey diliyorum. Lütfen bu aptal kız her zaman mutlu olsun.
Bu, bu, bu para yüzmüyor. Demek ki benim dileğim gerçekleşmeyecek. Bihan, ne yapıyorsun Bihan? Ah! Su, suya neden atladın söyle.
Senin için.
On bin rupi mi? Daha fazla bile kazanabilirsin.
Bihan ve Thapki'nin Pandey'lerin evindeki son günü geldi.
Aşk Bir Rüya yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal yedi'de.